Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yüzümü mahvetme videosuyla karşı karşıyayız.
Duru'ya makyaj yapacağız.
Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimalle yüzüm iğrence dönüşecek.
Eliza buraya gel.
Ee, şimdi ben bu arada asıl güzel makyaj malzememi onları göstermedim. Şimdi çaktırmayalım biz. Burada birkaç tane gereksiz de denemez ama birkaç tane makyaj malzemelerim var. Şimdi onlarla bana makyaj yapacaklar.
Bunları
Bakalım sonuç ne olacak?
görüyorsunuz.
Çok heyecanlıyım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Sözün kafa yok. <laughs> Burada hepimizde aynı taştan var bakın.
Evet.
Şimdi ilk, ilk başta gözlüğümü çıkarıyorum.
Eliza bu tarafa gel, oradan gözükmüyor. Evet, bunları kenara çekelim.
Kahküllerimi de. Kahküllerimi de şöyle yapıyorum.
Ay. Eliza bu tarafa gel, malzemeler burada.
Ve ve size kendimi bırakıyorum. O zaman makyaj başlasın. Evet, başlıyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne yapacaklar.
Öncelikle
Um, eyeliner.
öncelikle ruj sürmekle başlayalım.
Allah'ım, her tarafım mahvolacak. Yani maymuna dönebilirim.
Hayır, değil.
Güzel olacak. Öncelikle böyle bir şey sürüyoruz.
Gloss o.
Gloss mu?
Hayır, bu, bu olsun.
Ruj değil mi?
Bu olsun.
Gloss o. Onu rujun sonuna sürülüyor.
He.
Bu olsun.
Üstüne.
Tamam.
Allah'ım başladık.
Dikkatli sür. Ben de allık yapacağım.
Yapma.
Sür. Ve bunu süreceğim ben de, şöyle açalım.
O güneşte parlıyor simli o. Bu. Şu anki. Bu da simli olabilir. Hmm. Om. <laughs> Ya, ya şitine bak. Neyse devam edelim lütfen. Arkadaşlar ben annemden çaldığım birkaç tane malzeme var. Bu arada o yani aslında hani kesinlikle dilime bir saniye. Ruju yedim şu anda arkadaşlar. Ben çok küçükken makyaj yapmayı çok seviyordum. O yüzden kalma ha. Maymuna döneceğim onu.
Gözlük
Am, am.
O yüzden.
sakarlık çıktı.
<laughs>
Evet, bunu daha sonra yine süreriz.
Çok kötü sürüyorsun şu anda. Ya güzel, güzel sürüyorsun da ben demiyorum. Yine. Yeni stilimiz.
Şimdi bunu süreceğiz.
Tamam tamam. Bitti bitti.
Onu
Bunun çubuğu nerede?
Bitti.
onu bunların çubuklarından biriyle kullan.
Ha.
Tamam bitti. Hmm.
Hmm.
Evet oldu.
Tamam.
Oldu.
Bu ne bu biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle tırnaklara ayarlar şeyler sürülüyor ya, onların fırçalarından. Şu anda bana makyaj yapmak için kullanacaklar. Allah'ım maymuna dönüyorum. Göze de başladık.
Gözünü kapat.
Kapattım. Ay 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 dur.
Dur dur, açma açma.
Aa, Eliza bir saniye. Eliza şu anda elini yıkamaya gitti, ben de bana devam.
Elini yıkayıp gelecek hemen. Gözünü kapat.
<laughs> Oğlum gözümü oyuyorsun.
Tamam, yavaş süreceğim.
Diğer gözümü açayım. Gözüm oyuldu şu an.
Tamam, dikkatli yapacağım.
Hangi renk sürüyorsun? Pembe mi?
Mor.
Allah'ım kesinlikle maymuna dönüyor. Birazdan sana da yapalım.
Ve annem gibi bu makyajı puanlayacak.
Ne?
Ey jüriler.
<laughs> Ay Allah.
Ay böyle bir yarışma vardı.
Tamam oldu.
Allah.
Eliza sen şimdi
Çok kapıyı kapatır mısın Eliza, rezil olacağım. <laughs> Eliza koş kapıyı kapat. Bir saniye bakayım. Ay şu ne, gözüm mosmor gibi gözüküyor.
pembe sürsen biraz daha tatlı dururdu ama neyse.
Üstüne sür. Akıl var.
Ben yapmadım.
Eliza gel devam et sen de.
Lütfen.
Tamam.
Aa.
Ne oldu?
Biz tamam bir saniye. Bu makyaj malzemesi çıkmaması gerekiyor. Eliza al sen de bu gözümden devam. Şu gözümden devam et.
Oraya sürsen de.
Sen de başka bir şeyle devam et yavrum.
Tamam.
Gloss mu süreceksin? Evet, pembe gloss'u sürecek.
Ee,
Oh, gözüm oyuldu.
ağzını kap.
Yaptım.
Eliza yavaş.
Ay çok güzel. O. Bir gözüm oyuluyor, bir dudağım.
Dudak.
O zaman bitti bitti.
Dur biraz daha parlı.
Aa, yeter ya. Kesinlikle maymuna döndüm. Bunun sonunda siz de puanlayacaksınız arkadaşlar. on üzerinden bir puan verin ama kesinlikle maymuna döndüm kesin şu anda. Gözüm oyuldu.
Güzel oldu.
Şu an şunu fark ettim ki Eliza senden daha <laughs> becerikli. Eliza'cığım gözümü oymayalım artık, başka şeylere geçelim. Bak orada bir sürü şey var.
Tamam.
Hem tabii ilk hemen ona gidecek.
Eyeliner. Bu ne?
O da far.
Hı.
Allah'ım. Geliyor korkulan şey. Allah'ım. Hayatta yapamayacak bu arada. Tamam kapattım. Kapattım. Bunun sonunda temizleme videosu da geliyor öyle istiyorsanız. Gitti. Bok oldu gözüm şu an.
Bir şey diyeceğim, bu açılmıyor.
Lan. Lan.
Eliza dur.
Arkadaşlar.
Eyeliner'ı ben çekeyim, bunu sen yap.
Al sen benim gözümü boya.
Ben hayır ben yapacağım.
Eliza lütfen.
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 Bu ben ben bu.
Tam bir gözümü sen.
Evet ben sen, sen bunu ben bunu yapayım, olur mu?
Al Eliza devam et.
Hı.
Ya şükür.
Güldürmeyin bak, yapamıyorum.
Bu ne?
O da göze sürülecek aynı şey. Sürün, devam et Eliza sen de gözüme.
Bir şey diyeyim. Ah! Duru gözünü açma.
<laughs>
Sürpriz bir şey yapıyorum. Ya bak oynatırsan.
Ne oluyor lan? Lan! Lan! Tamam kapattım Allah'ım, bok oluyor ya.
Ya gülmekten düzgün çekemiyorum, bir dakika.
Eliza başladı, bu da sonra ay iki gözüm de oyuluyor. Oh.
Şöyle.
<laughs> Bu ne lan? Maymuna dönmüş.
Tamam tamam dur dur. Bir şey daha eklemek istiyorum.
Bu ne? Haftaya sınavlar bitiyor. Bugün kaç? Bugün sekiz Nisan. Bir Nisan olsaydı bunun acısını çektirirdim. Aksi onlara kışkırtma gelsin mi aşağı yorumlara yazın.
Bir dahaki buluşmamızda kışkırtma. İntikam alacak.
Kesinlikle.
Bu da mı göze sürülüyor?
Evet, Faro.
Bunu da. Kipriğine geldi. Ha düştü.
Oho. Burada bunlardan da var.
Aa!
Gözünü kapat.
Onu görmemiştim.
Allah maymuna dön.
Belki bir dahaki videoda, bir dahaki buluşmamızda
Aa! <laughs>
benimki daha güzel gelmiş.
Bu ne lan?
Dur.
Sil, sil, lütfen sil, sil.
Hayır dur. Bu ne?
O al yanak da.
Lütfen sil.
Onu boş ver.
Bu?
Sil lütfen sil bunu.
O tamam, sileceğim söz. Ondan sonra ebeveynleri karşısına çıkacağım.
Arkadaşlar bir dahaki buluşmamızda Duru bize kışkırtma çekecek. Bakalım neler.
Hatta bir dahaki buluşmamızı değil şu anda da çekebilirim ben size ya.
E, bir dahaki videoda kışkırtma gelecek. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Karşıla. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ne sürüyorsun? Re- şu Revelation'ın, bu Revelation'ın arkadaşlar allığını sürüyor şu anda. Bak bu çok pahalı bir marka. Dikkatli kullan.
Tamam.
Şu anda belki yüz otuz T L falan <laughs> olabilir. Bu da çok pahalı şu anda. Da oymasan bence. Daha mı mantıklı? O da ruj.
Bence ben makyaj eğitimi okumalıyım. Gayet mantıklı.
Aa, insanları maymuna dönüştürebilirsin. Çok akıllısın bu konuda.
E, aa, Eliza eyelinerları çeker. Ben de farları sürerim.
Aa, maymuna dönmüşüm.
Benimki gayet güzel. Eliza, Eliza baştan yapsın bunu.
Ma- maymuna dönmüşüm.
<laughs> Sen, hayır sen böyle yaptın ve
Tamam Eliza baştan.
Tamam ay yeter. Tamam anladım, çok iyiyim.
Tamam bir tane daha bir şey yapacağım.
Ya
ben ben senin, oo, güzel oldu.
maymuna dönmüşüm, hala güzel oldu diyorlar.
Tamam, ben şey peçete.
Bayağı güzel.
Bence de.
Hayır önce jürilere puanlatacağız.
Yanlış taraf. Kapağı o yavrum.
Ha, eyeliner'ı mı silecek?
Gözümün içine bir şey girdi, şu an giriyor. Arkadaşlar tipim. Ya bu ne ya maymun?
Ya bak güzel olacak yeter.
Ha bu ne, bu ne?
Hayır güzel olacak.
Sen beni görüyorsun.
Baştan çek ona Eliza, tamam mı?
Ne oluyor be? Allah.
Aa bu daha güzel. Dur gözünü kapat.
<laughs> Gözüm sulandı lan.
Parmağımı feda ediyorum.
Ver şunu Eliza. Ha tamam oldu, geçtim. Bok oldu yine.
Güzel. Çok iyi.
Ne oluyor be?
Tamam, şimdi bir de bu tarafa süreceğim.
Yapma.
Su, a, a, Eliza eyeliner'ı çeksin, sonra bunu süreceğim arkadaşlar.
Bok oldu şu anda.
<laughs> Annengil onda on verecek.
Bu arada bun, o şu an tamam tamam yeterli. <laughs> Yeterli tamam. Ben kendim yapsam daha güzel yapardım. Ben hiç beceremiyorum makyaj.
Eyeliner nerede?
Bekle.
Tamam tamam oldu oldu yavrum.
Bu çek.
Hayır, olmadı.
Al yap.
Bekle.
Üstün. Ay.
Oldu oldu, geçti bayağı.
Tamam,
Tamam tamam
Çek şimdi.
oldu.
abartma. Heh, al bakalım burada.
Eyeliner burada. Çek, ben de süreyim.
Evet. Çek bakalım.
Güzelce renk karışımı.
Sustum. Allah'ım başlıyoruz.
Hı. Çektin mi?
Hayır.
Nasıl?
O kadar gözüne yaklaştırma da girmesin.
Allah'ım kesin gülecekler bana.
Ya bir şey olmaz, biz gayet mükemmel yapıyoruz.
Yapma.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Güzel on üzerinden kaç verirsiniz?
Senin kafan gözükmüyor ya.
Ha, hayır, yapma.
<laughs> Olsun. Bir şey olmaz, orayı ben boyayla kapatacağım.
Bekle. Boyayla kası kapatıyorsun. On numara.
Eliza mahvediyor.
Kapmıyorum bir şey.
Dur bir kere daha şundan süreceğim.
Ağlayacağım.
Ondan sonra bitiyor.
Ağlayacağım benim bak.
Bekle son.
Lan vallahi senden iyi yaptı lan. <laughs>
Oha. Ama Eliza hiç gülmüyor ki. Ben gülme, güldüğüm için düz çekiyorum.
Sen bir oturmasan mı acaba? Ay tamam bilmiyorum. Ay yeter be, aldık aldık. Heh, ne yapıyorsunuz? Bitti mi?
Hayır.
Finito mu?
Evet.
Bitti mi?
Bitti. Ar- Arkadaşlar biz puanları öğrenip geleceğiz.
Son halim. Sen bunun bu, bu bu pembe, bu niye pembe değil?
Gözlüğü takma. Boş ver.
Neyse arkadaşlar ben puanlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben artık temizlendim. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kal.